Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on beş yirmi bir Eylül arasında sevgili kovaları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Aynı zamanda sevgili dostlar sorularınızı hazırlayın. Sevgili kovalar, sevgili takipçilerim, pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı, takipçilerimi bekliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili kovalar için. Akıl karışıklığı. Kupaların yedilisi. Yıkım kartı. Aydınlanma. Hayat planlarını bozucu değişiklikler. Sevgili dostlar, bu dönem çok fazla akıl karışıklığı, iş, aşk, kariyer, parasal anlamlarda çok büyük e, kafa karışıklığı yaşayacağımız bir dönem. Ve diyor ki seçim yapmakta zorlanırsan kalbinin sesini dinle. Çünkü bir aydınlanma sürecin olacak ve kalbin sana doğru e, cevabı verecektir diyor. Seçimini bundan yana kullan diyor aslında bize. Ve kule kartı da sevgili dostlar yani ayrılığı sembolize eder, iflası sembolize eder. İşte e, aydınlanmayı, özgür kalmayı, zincirlerini kırmayı sembolize eder. Ve diyor ki kafa karışıklığı sonrası bir takım şeyler hayatından çıkabilir. Yani bu insan anlamında, insan da olabilir, dostluk anlamında veya iş anlamında, iş ortaklığı mesela. Diyor ki hayatına daha iyisi geleceği için fakat senin adım atmaya cesaretin olmadığı için, kafan karışık olduğu için diyor ki ben inisiyatif alıyorum kule kartı. Hayatına daha, daha iyisi ne gelecekse eğer onu diyor hayatından çıkartıyorum diyor bu dönem senin. Çünkü çok daha iyisi gelecek diyor bizlere sevgili kovalar için. Geldik en eski desteğe sevgili kovalar için. Hadi bakalım. Şeytan kartı sevgili dostlar. Kupaların kralı. Diyor ki bu dönem kendini birazcık baskı altında kısıtlanmış hissedebilirsin diyor. E, toksikliğe uğramış hissedebilirsin diyor. İş yerinde mobbinge uğrama ihtimalin var diyor. E, insanların seninle arasına birazcık mesafe koyabileceği bir dönem diyor. İş konusunda da aşk konusunda da ikili ilişkiler anlamında da. Diyor ki e, bu dönem herhangi bir şeyin aşırısına kaçmaktan kaçın diyor. Bu yemek olabilir, içki olabilir kullanıyorsanız eğer, işte alışveriş olabilir. Diyor ki bağımlılık eşiğin çok düşük. O yüzden herhangi bir şeyin bağımlısı olabilirsin diyor. Dilek dilerken dikkat et diyor bu dönem. Kendi dileğinin kölesi olma ihtimalin yüksek. Ve bu dönem diyor aslında kendi seçimlerinin sonucunu yaşayacaksın sevgili kova diyor. Çünkü diyor ki sen istemiyorsun.
Bakın kadının ve erkeğin boynundaki zincirler gevşek. Yani istese çıkartıp atabilir ikisi de. Diyor ki sen istemiyorsun, senin seçimin. O yüzden de seçimlerinin sonucunu yaşama ihtimalin çok yüksek. Bu dönem çok çabuk duygu değiştirebilirsin diyor sevgili kovalar için. Ee, aynı zamanda bu dönem eğer bir eşiniz veya işte ilişki anlamında bir partneriniz varsa diyor ki bol bol trip yiyebileceğiniz bir dönem diyor sevgili kovalar için. Geldik minnoş desteğe sevgili kovalar için. Asaların altı, tılsımların altılısı tövbe. Kılıçların beşlisi. Hmm. Sevgili dostlar, diyor ki bu dönem eşler, partnerler arasında ego savaşları yaşanabilir. Birinin diğer taraftan daha domine ve güçlü olma arzusu. Ama diyor ki vaktini boşa harcama. Sence gerek var mı? Önceliklerini düşün diyor. Eğer maddi anlamda bir destek bekliyorsanız eğer kovalar, diyor ki düşündüğünden fazlasını alırsın. Bu dönem banka, kredi, ipotek gibi işler. E, diyor ki bunlarla alakalı bir takım kararlar alman gerekebilir. Fakat diyor ki doğru zaman mı? Yani çok iyi tart diyor. Gerçekten bunu yapmalı mısın? Aynı zamanda bazı kovalar içinde, rahatsızlığı olan kovalar içinde diyor ki amansız bir hastalıkla savaştan zaferle ayrılma sevgili dostlar. Evet sevgili kovalar, sizler için on beş yirmi bir Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.